Arkadaşlar merhabalar. YKS 2025 TYT fizik sorularının çözümleri şöyledir. Birinci soruyla başlayalım. Yatay zeminde, sürtünmeli yatay zeminde bir koltuk var. Koltuğu Ahmet kendine doğru çekiyor. Canan da ona doğru itiyor. Burada Ahmet şurada 25 Newton kuvvet uyguluyor. Canan da 10 Newton kuvvet uyguluyor. Zeminle koltuk arasındaki sürtünme kuvveti de 5 Newton. Şimdi bize demiş ki koltuğu etki eden net kuvvet ne kadardır? Şimdi 25 artı 10 Newton aynı yönde ama sürtünme kuvveti ters yönde. O zaman bu koltuğa etki eden net kuvvet 30 Newton'dur. Sola doğru. <clears throat> Solu da şu şekilde göstermişler. İkinci soruya bakalım. İkinci soru tamamen kavram sorusu. Şimdi diyor ki bir tane arkadaşımız var. Arkadaş sabah evinin dış kapısından çıkıyor. Akşam tekrardan dış kapısının bulunduğu yere geri geliyor. Yalnız gitmeden önce saatini ayarlamaya çalışıyor. Onun saati akıllı saat olduğu için onun kaç adım attığını ölçmeye çalışıyor. Bunlar tamamen hikaye. En son bize diyor ki bu arkadaşın ortalama hızı ne kadardır? Arkadaşlar ortalama hız birim zamandaki toplam yer değiştirmedir. Bu arkadaşın yer değiştirmesi 0. Zaman ne kadar geçti bilmiyoruz. Akşam oldu artık. O zaman 0 bölü delta t 0 oluyor. Yani ortalama hızı 0 kilometre bölü saat ya da 0 metre bölü saniye oluyor. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru bir kaldırma kuvveti ve öz kütle sorusu. Çok basit bir soru aslında. Suyun içerisine elma atıyorlar. Elma suda batıyor. O zaman ben burada söyledim. Suyun öz kütlesi elmanın öz kütlesinden küçük. Bir de aynı kabın içerisine sirkeli su koyuyorlar. Sirke koyuyorlar. Sirkeli su oluyor. Ve elma sirkeli suyun içerisinde yüzmeye başlıyor. Şu elma yüzmeye başlıyor. O zaman şöyle düşünmemiz lazım. Sirkeli suyun öz kütlesi elmanın öz kütlesinden daha fazla. Şimdi burada bize şıklarda demiş ki elma ile sirke arasındaki etkileşim ihmal edildiğine göre hangileri doğrudur diyor. Ben şıkları bu şekilde yazdım. Bakacağız birazdan. Sirkeli suyun öz kütlesi suyun öz kütlesinden daha büyüktür. Zaten su tek başına elmayı kaldıramıyordu. Kaldırma kuvveti uyguluyor da yukarı çıkmıyor. O yüzden batıyor. Battığı için elmanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük. Ben burada yazdım. Sirkeli suyun öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük. Hatta sirkeli suyun öz kütlesi elmanın da öz kütlesinden daha büyük. Onu da zaten 3. şıkta yazdım. O yüzden bu doğru. İkinci şıkta demiş ki suyun öz kütlesi elmanın öz kütlesinden daha büyüktür. Yanlış. Öyle olsa batmazdı zaten. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Ben buraya yazdım doğrusunu. Elmanın öz kütlesi suyun öz kütlesinden daha büyük. Üçüncü şıkta da demiş ki sirkeli suyun öz kütlesi elmanın öz kütlesinden daha büyüktür. Zaten bu doğru olan, çünkü sirkeli su elmayı kaldırmış ve yüzdürmüş. O zaman sirkeli suyun öz kütlesi elmanın öz kütlesinden daha büyük. Burada cevabımız arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 ve 3 oluyor. Gayet basit. Şimdi dördüncü soruya geçelim.
Ben burada çiziktirdim ama. Evet, soru ısı sıcaklık sorusu. Bir çay bardağının içerisine bir kabın içerisinden çıkardıkları meyve suyunu koyuyorlar. Bir de çay bardağından daha büyük bir su bardağına tekrardan aynı şekilde dolacak şekilde yine aynı meyve suyundan koyuyor. Şimdi demiş ki hem bardaklar hem de meyve suları oda sıcaklığında olduğuna göre bardakların ısı sahası ihmal edildiğine göre yalıtılmış ortamda bulunan çay bardağındaki ve su bardağındaki meyve suyuyla ilgili hangileri doğrudur? Tek aklıma gelen şey şu: bunlar aynı maddeden yapılmışlar, o yüzden öz ısıları aynı. Dolayısıyla burada ikinci şıkkımız doğru oluyor. Şimdi bir de şöyle bir şey düşünmemiz lazım. Bir kere çay bardağının hacmi su bardağının hacminden daha küçük. O yüzden burada ben yazdım yukarıda. Su bardağının öz ısısı, bu C öz ısı demek. Öz ısı maddenin miktarına bağlı. O da M çarpı küçük c. Isı sahası pardon. Kütle çarpı öz ısı demek. Isı sahası maddenin miktarına bağlı. Dolayısıyla su bardağının ısı sahası çay bardağının ısı sahasından daha fazla. Şimdi bize demiş ki bunlardan hangileri doğrudur? İkinci şıkkı zaten söyledik. Birinci şıkta demiş ki her ikisine de 100 joule ısı enerjisi verilirse çay bardağındaki meyve suyunun sıcaklığı daha yüksek olur. Şimdi şöyle bir formülümüz var. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Buradaki M çarpı C ısı sahası demek. O zaman ısı sahasıyla sıcaklık değişimi birbirine ters orantılı. Isı sahası büyük olan, eğer aynı ısı enerjisini veriyorsak tabii ki de, ısı sahası büyük olanın sıcaklık değişimi daha az olur. Dolayısıyla bu doğru bir cevap oluyor. İkinciyi zaten cevaplamıştık. Aynı maddeler. Üçüncüye bakalım. Demiş ki çay bardağındaki meyve suyunun ısı sahası daha büyüktür. Bu tam tersi. Zaten ben bunu başta söylemiştim. Madde miktarı daha fazla olanın ısı sahası daha fazladır. Diğer soruya geçelim. Beşinci soruya geçelim. Beşinci soru statik elektrikle alakalı. Şuraya yazdım. Öğretmenimiz deney yapıyor. Birkaç tane arkadaşımız var. Bunların negatif yükle yüklenmesini sağlamamaya çalışıyoruz. Birkaç işlem yapıyor. Ayşe, Ezgi ve Seda. Hangisinin negatif yükle yüklendiğini bulmaya çalışacağız. Ayşe diyor halı üzerinde ayaklarını sürtüp halıdan elektron alarak yürümüştür. Ayşe ve Ezgi bir de Seda, bunlar başlangıçta nötrdü. Nötrse negatif elektron alırsa negatif yükle yüklenir. Diğerinde demiş ki Ezgi Van de Graaff jeneratörüne dokunup elektronlarını kaybediyor. Nötrdü, elektron kaybederse pozitif olur, bu olmaz. Seda da demiş ki kazağını hızlı bir şekilde çıkarırken Seda'nın üzerinde bulunan elektronlar kazağa geçiyor. O zaman Seda da pozitif yükle yükleniyor. Dolayısıyla hangisi negatif olur? Ayşe, cevabımız A oluyor.
Diğer soruya geçiyoruz. Dalga sorusu. Dalga sorusunun yükseklik ve zaman grafiği verilmiş arkadaşlar. Bir tane damlalık var. Derinliği sabit bir dalga leğeninde düzgün bir şekilde damlalıktan su damlatılıyor ve böyle bir daire, aslında dairesel dalgalar oluşuyor. Bu da onun şeması. Şimdi baktığımız zaman burada iki tepe arası mesafe bize dalga boyunu veriyor. Peki bir tam dalga oluşması için geçen süreye de eğer biz periyot dersek, dikkat edin zaten iki tepe arası dalganın tam yol alması için geçen süre oluyor. Ya da istersek iki tane çukuru alalım. Fark etmiyor. Burası da zaten 4. saniye oluyor. Yazmadım gerisini. O zaman bizim periyodumuz 2 saniye oluyor arkadaşlar. Genliğe bakalım. Genlik denge konumuna olan en büyük uzaklık, yani en büyük çukur ve en büyük çukur ve en büyük tepe. O zaman bizim genliğimizde 9'dan 7 çıkarsa 2 santimetre oluyor. Ben buraya yazdım. Genlik 2 santimetre, periyotta 2 saniye oluyor. Şimdi diyor ki damlalık daha yüksekten su damlatırsa derinlik sabit, hız sabit, dalga boyu sabit olacak. Çünkü başka hiçbir şey değiştirmiyorlar. O zaman bırakılma süreleri de aynı olduğuna göre frekans ve periyot da aynı olacak. Ama yüksekten bırakıldığı için damlaların kazanacakları hızlar dolayısıyla daha yüksek bir şiddete su yüzeyine çarpacakları için büyük genlikte dalgalar oluşturacak. O yüzden genliğin büyük olması lazım. Şıklara baktığımız zaman A şıkkının genliği 2'den daha fazla, periyodumuz yine 2 oluyor. Cevabımız A şıkkı oluyor. 7. soruya geçelim. 7. soru çok basit. Yakın görme ve uzak görme ile alakalı. Bir tane arkadaş kayığın içerisinde, bir tane arkadaş da suyun altında. Onları çizmedim. Sadece kurgulamaya çalışalım. Şimdi onu hatta şöyle bir örnekle göstermeye çalışayım. Burada elimizde bir tane havuz var. Bir tane de burada balık var. Balık var. Biz de buradan balığa bakmaya çalışıyoruz. Normale yakın bir doğrultuda balığa bakmaya çalışıyoruz. Balığa baktığımız zaman balığın gerçek yüksekliği buysa biz balığı birazcık daha yakın görürüz. Orada kayığın, arkadaşın bulunduğu yere M noktası, buradaki bizim bulunduğumuz yere de B noktası demiş. Eğer az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakarsak bir cismi kendi bulunduğu yüzeyden birazcık daha yüksekte görürüz. Bulunduğu düzeyden daha yüksekte görürüz. Aynı zamanda çok yoğun ortamdaki biri de az yoğun ortamdaki birine bakarsa onu da daha uzakta görür. Burada da bizim cevabımız E şıkkı oluyor arkadaşlar. TYT fizik 2025 çıkmış soruları bu şekildeydi arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Umarım herkes doğru çözmüştür.